Kafam karışıyor düşününce fazla, yoksa ben de biliyorum. Bu şekilde böyle olmaz, öyle olmaz, böyle olmaz, nasıl olacak deyip bunu yazıyorsak beni rahat bırak anla. Biz bu zamanları boşa harcadık ve hatta öndeki bir on seneye de kan sıçrattık kesin. Neyse zaten böyle dinliyorlar onlar, şarkıları bölmüyorlar. Yalan kimya fizik. Kafam karışıyor düşününce, sorma bir şey onlar için. Fazla cazipken karanlık, ben aydınlık aradım. Belalıydı yalnızlık, el altından albüm satıp en azından yaşadık. Yoksul ve düşkünü anlatmaya yetmiyordu literatür. Jargonu arabeskler ötelendi, kime küfür bu aykırı çakmak. Onlar senin olmamanı istiyorlar burada. Olacak. Çünkü işi boşaltıldı bütün kavramların. Uyuştular en kuytu köşelerde vazgeçenler. Sonra vücut buldu zihinlerde çaresizlik. Bana bunu sorup durma, yok bir çare belki de. Neyse düşününce kafam karışacak, doruklara sevdalanacağız, bir gülüşe kanacağız. Sonra o çocuklar sokaklarda aç yatacak, bir düşüne yanacağız. Dinleyip de taşta. Onlar dünya görüşünü kazansalar ne olur, yan sokakta torba, üst katında fuhuş. Statüye tapmıyorlar, yok cepte bir kuruş, şu bardağı bir doldur da konuşuruz şunu. Nasıl unutulacak bunlar, bu insanlar izdamdan kopartırken ekmeğini. Lekeledi gururunu, üzdü bizi. O gün bugün küskün kime nafilli hayatlara. Ben de sustum, ürkütmedim. Fazla düşününce kafam karışacak, şimdi alacaklar yanımızdan en sevilen kardeşleri. Bir şafak vaktinde silahları ateşlenir, üstümüze yağmur yağar, güzel günler düşlenir. Sonra filizlenir ihanet yanı başımızda, bir bakmışız biz de su dökmüşüz yıllarca. Hegemonyasından kurtulanlar travmanın harcayacak ömrünü sevdikleri uğruna. Sonra kapanacak tüm kapılar, yasaklanacak bu şarkılar ve üstümüzde kalacak üstü üstün alçaklar da buna nemalanacak. Özgürlük uzak, sevda dört duvara kazanacak. Elbet hatırlanacak onlar üzdümüzde ortak olup sonra yoktan var olacak. Sorun ne oldu? Güzel insanların hepsi gitti şimdi, yani kahırda olacak yolum, ağır olacak sonum. Biz bunların böyle olmasını istemedik. Mecbur kaldık ve kimse bizi dinlemedi. Çünkü hayat zaten yeterince kasvetliydi. Biz insanların kaçtığını önlerine getirdik ve geldik. Son sözüne gerçeğin. Yalan dedim hepsi unut gitsin birden, pislik miyiz biz dedi. Sonra silah istedi. Üstümüze düşmemişti o işlerin hiçbiri ama gülsünler istedik biz. Tutuklandık akabinde sebepsiz. İşte o gün ilk kez karışmıştı kafam, olmaz böyle yok dedim. Bana böyle anlatmadın dedi. Koridorlar inledi. Ne olur ne olmaz dur dedim, gitti. İşte o gün bitti sevda. Hiçbir pankart hiçbir zaman anlatmadı yaşananı asla. Gözlerimde yazdan kışa aynı dua. Müzik değil acılardır evrensel olan.
Haset ki problem ellerimde yumruk. Farz et ki aynen ayna gibi biri. Yol alır isteyen al bir sütyen ipne. Sikimde olmaz yan bok yerinde. Hakikaten kızarır yüzün kızarsın. Kaparsın yollarımı bağı koparsın. Sakattır ortam ortamına yorgan. Kafam atarsa ilerlerim buradan. Evine bomba atabilir biri. Çekildi fişin çekildi pimi. Ranta sıktın anta sıktın dönek. Döneklere gerek bilek yürek. İnsan olsun insan olmayanlar. Asa burada gazla burnun fazla burada. Gaza basıp durmak yok böyle burada. İstediğimi ver ilerle burada. Yumruk havada yumdum arada gözlerimi. Gözlerimi yummam söz gelimi. Gel gelelim vermeyelim tacımızı. Yumruk havada yumdum arada gözlerimi. Gözlerimi yummam söz gelimi. Gel gelelim vermeyelim tacımızı. Aha. İlacımı verin ilacımı getirin. Çocuk bu bok hayatını bitirir. Sigaralar yanar yanar yanar. Sevgiler yalan yalan yalan. Tamam da var be var kurallar. Kafası kıyaklar kafasız krallar. İsimsiz klanlar bizi böylesine. Canım sıkıldı ben de geldim öylesine. Rastlamadım böylesine emin ol kızım. Misyonumuz ölesiye yumruk hep havada. Hayatımız veresiye yaşamakla geçti. Doğrulup baktığımda gördüğüm biçimsiz. Üsküdar sokaklarında büyüdüm. Kadıköy'de gördüm, gördüğüm her şeyi. Gördüklerim bana öğretti üç şeyi. Sessiz ol, sakin ol, farklı ol. Yumruk havada, yumdum arada gözlerimi. Gözlerimi yummam söz gelimi. Gel gelelim, vermeyelim tacımızı. Yumruk havada, yumdum arada gözlerimi. Gözlerimi yummam söz gelimi. Gel gelelim, vermeyelim tacımızı.
Senin küçük aklınla oyuncak gibi oynar. Bu yollar sana göre değil küçük. Besiliyim, bilmelisin ben deliyim. Ondan böyleyim, ondan böyleyim. Senin küçük aklınla oyuncak gibi oynar. Bu yollar sana göre değil küçük. Besiliyim, bilmelisin ben deliyim. Ondan böyleyim, ondan böyleyim. Yumruk havada, yumdum arada gözlerimi. Gözlerimi yummam söz gelimi. Gel gelelim, vermeyelim tacımızı. Yumruk havada, yumdum arada gözlerimi. Gözlerimi yummam söz gelimi. Gel gelelim, vermeyelim tacımızı. Aha.
Kafam karışıyor düşününce fazla, yoksa ben de biliyorum. Bu şekilde böyle olmaz, öyle olmaz, böyle olmaz, nasıl olacak deyip bunu yazıyorsak beni rahat bırak anla. Biz bu zamanları boşa harcadık ve hatta öndeki bir on seneye de kan sıçrattık kesin. Neyse zaten böyle dinliyorlar onlar, şarkıları bölmüyorlar. Yalan kimya fizik.
Kafam karışıyor düşününce, sorma bir şey onlar için. Fazla cazipken karanlık, ben aydınlık aradım. Belalıydı yalnızlık, el altından albüm satıp en azından yaşadık. Yoksul ve düşkünü anlatmaya yetmiyordu literatür. Jargonu arabeskler ötelendi, kime küfür bu aykırı çakmak. Onlar senin olmamanı istiyorlar burada. Olacak. Çünkü işi boşaltıldı bütün kavramların. Uyuştular en kuytu köşelerde vazgeçenler. Sonra vücut buldu zihinlerde çaresizlik. Bana bunu sorup durma, yok bir çare belki de. Neyse düşününce kafam karışacak, doruklara sevdalanacağız. Bir gülüşe kanacağız. Sonra o çocuklar sokaklarda aç yatacak, bir düşüne yanacağız. Dinleyip de taşta. Onlar dünya görüşünü kazansalar ne olur, yan sokakta torba, üst katında fuhuş. Statüye tapmıyorlar, yok cepte bir kuruş, şu bardağı bir doldur da konuşuruz şunu. Nasıl unutulacak bunlar, bu insanlar izdamdan kopartırken ekmeğini. Lekeledi gururunu, üzdü bizi. O gün bugün küskün kime nafilli hayatlara. Ben de sustum, ürkütmedim. Fazla düşününce kafam karışacak, şimdi alacaklar yanımızdan en sevilen kardeşleri. Bir şafak vaktinde silahları ateşlenir, üstümüze yağmur yağar, güzel günler düşlenir. Sonra filizlenir ihanet yanı başımızda, bir bakmışız biz de su dökmüşüz yıllarca. Hegemonyasından kurtulanlar travmanın harcayacak ömrünü sevdikleri uğruna. Sonra kapanacak tüm kapılar, yasaklanacak bu şarkılar ve üstümüzde kalacak üstü üstün alçaklar da buna nemalanacak. Özgürlük uzak, sevda dört duvara kazanacak. Elbet hatırlanacak onlar üzdümüzde ortak olup sonra yoktan var olacak. Sorun ne oldu? Güzel insanların hepsi gitti şimdi, yani kahırda olacak yolum, ağır olacak sonum. Biz bunların böyle olmasını istemedik. Mecbur kaldık ve kimse bizi dinlemedi. Çünkü hayat zaten yeterince kasvetliydi. Biz insanların kaçtığını önlerine getirdik ve geldik. Son sözüne gerçeğin. Yalan dedim hepsi unut gitsin birden, pislik miyiz biz dedi. Sonra silah istedi. Üstümüze düşmemişti o işlerin hiçbiri ama gülsünler istedik biz. Tutuklandık akabinde sebepsiz. İşte o gün ilk kez karışmıştı kafam, olmaz böyle yok dedim. Bana böyle anlatmadın dedi. Koridorlar inledi. Ne olur ne olmaz dur dedim, gitti. İşte.